Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz en mükemmel pizza tarifini vereceğim. Normalde bu kadar iddialı olmam ama bu tarifte gerçekten çok iddialıyım. Mütevazi olamayacağım. Şimdi pizzamızı hazırlamaya başlayalım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlıyoruz. beş su bardağı un, bir su bardağı oda ısısında bekletilmiş süt, bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Unumuzun bir kısmını yoğurma kabına alıyoruz. Ortasında havuz açıyoruz. Kuru mayamızı havuzun ortasına atıyoruz. Bir su bardağı ılık suyumuzu da yavaş yavaş mayamızın üzerine ekliyoruz. Bu aşamada tuz atmıyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum ve elimle hafif hafif karıştırıyorum. Kenarlardan da hafif hafif unu alarak karıştırmaya başlıyorum. Üzerine de bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağımı da atıyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Ve son olarak kalan unumu ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyip güzelce yoğuruyorum. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşak, biraz da ele yapışan bir hamur oldu. Yoğurdukça o kendini toparlayacaktır. Ama zaten çok katı bir hamur olmasını istemiyorum. E, bu arada ben beş su bardağı un kullandım. Başta da söylemiştim ama bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Gerekirse yarım su bardağı az ya da fazla kullanabilirsiniz. Şimdi de hamurumuzun üzerini streçleyip üzerine örterek yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurum mayalanırken ben de pizzamın üzeri için malzemeleri hazırladım. beş yüz gram mozzarella kullanacağım. Kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı domates salçasını bir çay bardağı suyla sulandırdım. Ee, içerisine de birer tatlı kaşığı kuru kekik ve fesleğen ekledim. Tabii bir miktar da zeytinyağı kattım lezzetini artırması için. iki adet domatesin kabuğunu soyup e, suyunu güzelce sıktım. Burada e, suyunu sıkmak önemli. Eğer suyunu sıkmazsanız hamurunuzu yumuşatıp pişmesini engelleyecektir. Lezzetini alacaktır. Bir miktar mısır kullanacağım. Bir miktar biber, bir miktar mantar, biraz sosis ve sucuk kullanacağım. Siz dilerseniz malzemelerde ekleme ya da çıkarma yapabilirsiniz. Ben klasik malzemeleri kullandım. E, ayrıca bazı malzemelerin miktarını da vermedim. Siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hamurumuza bir bakalım. Hamurumuz da bu arada güzelce kabarmış. Şimdi hamurumu unladığım tezgaha alacağım.
Ben üç adet pizza yapacağım için hamurumu üç parçaya böleceğim. Eğer siz tek bir pizza yapmak isterseniz tüm malzemeleri yarıya indirip büyük boy bir pizza yapabilirsiniz. Bir bezemi açmak için unladığım tezgaha alıyorum. Diğer bezelerin de kurumaması için üzerine örterek bekletiyorum. Hamurumu şu kalınlıkta açtım. Bu kadar yeterli. Şimdi açtığım hamurumu yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Pizzamızın üzerine önce sosumuzu sürüyoruz. Üzerine mozzarella'mı koyuyorum. Şimdi de sucuklarımı diziyorum. Aralara biraz sosis ekliyorum. Mısırlarımızı da ekleyelim. Biber ve domatesimi de ekliyorum. Son olarak da mantarlarımı ekliyorum. Şimdi de pizzamızı önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırında alt üst açık ama fan kapalı bir şekilde yarım saat kadar pişiriyoruz. Benim pizzam tam yirmi beş dakikada pişti. Şimdi üzerine bir miktar zeytinyağı döküyorum. Lezzetini arttırması için. Dilimleyip servis edebilirsiniz artık. Afiyet olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Denediğiniz tariflerimizi Instagram'da Lezzet Sepeti hashtag ile paylaşırsanız çok seviniriz. Görüşürüz.